Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte mBlock V beşte yaptığım bir projeyi tanıtacağım. Evet, burada hmm, gülümseme projesi. Burada algılayıcımız var. Kamera. Kamerayla algılıyor ve kodlarımızla da buradaki şey değişiyor. Üzgünken mutlu oluyor. Kodlar tıklandığında önce üzgün kılığımıza geçiyoruz. Sonra burada Burada emoji ile ilgili bir şey var. Onun şey, burada iki saniye boyunca mutlu, ne kadar mutlu de, mutlu değerini şey yapıyor, gösteriyor. Gülümseme değeri. Burada eğer gülümseme değeri elliden büyük ise mutlu, bizim mutlu şey, mutlu kostümümüz var. Ama değilse de bu tekrar üzgün üzgüne geçiyor. Şimdi deniyorum. Mesela şu anda üç dedi. Çok değil. Gülümsüyorum. Burada da neydi? Burayı açtığımda kameranız gözüküyor. Şimdi bir kere daha deneyeceğim. yüz dedi. Gördüğünüz gibi mutlu oldu şimdi de. İşte bu kodlar sayesinde böyle bir oluyor. Böyle oluyor. İşte böyle bir proje.